on altı Ocak Pazartesi. Cumhuriyet. Ergin Yıldızoğlu. İç ve dış dinamikler örtüşüyor. İç ve dış dinamikler yine örtüşüyor. A K P rejimi kurulmaya başladığı zamanki gibi. Ancak bu kez farklı. İç dinamikler iki binlerin başında siyasi elitlerin iflasına, devletten sorumlu Kemalist asker ve bürokrasinin yetersizliklerine, büyük sermayenin bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin bir krizinden bir çıkış olarak neoliberal politikaları uygulayacak bir seçenek arayışına, bir çıkış yolu bulunamayan Kürt sorununa ilişkindi. Dış dinamikler, Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'ne dayanak olacak bir ılımlı uyumlu İslam arayışına, bulduğunda da desteklenmesine olanak verecek ucuz ve kolay kredi ortamına ilişkindi. Dahası bu iki dinamiğin örtüşmesinde katalizör rolü oynayacak A takımı gibi Avrupa Birliği ve Amerika'da ilişkilere sahip bir liberal yararlı salaklar ekibi de vardı. A K P hükümeti bu dinamiklere dayanarak siyasal İslam'ın hegemonya sürecini, toplumsal mühendislik projesini finanse etti. Devletten sorumlu Kemalist sınıfları tasfiye etti. Parlamenter demokrasi modeli yıkıldı. Laiklik terk edildi. Dinci hakikat rejimi topluma dayatıldı. Böylece süreç olarak faşizm modeli içinde anlamlandırılabilecek yeni bir devlet biçimi ve siyasal İslam'ın egemen sınıfının asalak yapısına uygun bir ekonomi modeli şekillendi. Seçimlere giderken iç ve dış dinamikler yine örtüşüyor. Ancak bu kez örtüşme bir toplumsal çöküşe ilişkin. Siyasal İslam'ın siyasi, ekonomi, kültürel egemenlik fantazileri büyük ölçüde gerçekleşti. Ama dinci egemen sınıfın talancı ekonomisi, müstehcen yaşam pratikleri, entelektüel dünyasının sığırlığı da tüm çıplaklığıyla gözler önüne serildi. Siyasal İslam'ın egemen sınıfı da artık özellikle Gezi olayından sonra bir daha halkın çoğunluğunun rızasını alamayacağının, hilesiz hurdasız seçim kazanamayacağının, bir anlamda cennetten kovulduğunun ayırdına vardı. Vardığı andan bu yana gittikçe daha da hırçınlaşıyor, keyfi, kaprisli, baskıcı bir yönetim tarzına sığınmaya çalışıyor. Şimdi ekonomi ve de ekonomi yönetimi krizde. Halk gittikçe yoksullaşıyor. Büyük sermaye çoktandır A K P dışında bir seçenek arıyor. Devleti devralmaya aday, halkın ilgisini çeken bir muhalefet bloku da şekillendi. Yeni iç dinamik bu durumla ilgilidir. Dış dinamiklerde A K P'ye karşı, başlangıçtaki A K P'ye ılımlı liberal demokratik İslam, Kürt sorunu açılımı fantezileri üzerinden verilen destek çoktan yerini otokratik lider, NATO'nun sorunlu ortağı gibi ifadelerle acaba maraza çıkarmadan gider mi sorusuna bıraktı.
A K P Türkiye'si büyük güçleri birbirine karşı dengelemeye çalışırken dört yanında jeopolitik riskler hızla artıyor. Ukrayna Savaşı bağlamında Amerika ve Rusya'dan gelen basınç harekat alanını giderek daraltıyor. Libya, Doğu Akdeniz'de etkin güçlerin kaygılarına cevap olarak enerji anlaşmasını askıya aldı. Suriye'den yenilgiyi gizleyerek çıkmak giderek zorlaşıyor. A K P rejimi İsrail'e yakınlaşmaya çalışırken, aniden Filistin halkına saldırmaya başlayan, yok etmeyi amaçlayan süreç olarak faşizmle karşılaştı. Sırbistan-Kosova sınırındaki Ermenistan-Azerbaycan arasındaki gerginlikler yeni savaş olasılıklarına işaret ediyor. Özetle dış dinamiklerden gelen tüm politik sinyaller A K P rejiminin yaşamını daha da zorlaştırıyor. Son Dünya Bankası raporunda işaret edilen resesyon, yüksek faiz, değerlenmeye devam eden dolar ortamında borç krizi riskleri hızla artarken A K P rejiminin iktidarını ve ekonomisini finanse etmeye devam etme olanakları da hızla ortadan kalkıyor. İç ve dış dinamikler örtüşürken bir süredir rejim yavaş çekilmiş bir tren kazası sahnesini andırıyor. Bu rejimin seçimleri hile hurdayla kazanmayı başarsa bile bir geleceği yok. Ama tren kazası sahnesi tamamlandığında ülkede oluşacak yıkımın bir beka sorunu yaratma riskinin çapını kestirmek çok zor. on altı Ocak Pazartesi, Cumhuriyet, Ergin Yıldızoğlu. İç ve dış dinamikler örtüşüyor.